Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye'nin taleplerini karşılamayan İsveç'e NATO üyeliği vetosu Batı'yı kızdırdı. Eski NATO Avrupa Müttefik Yüksek Komutanı James Stavridis, Erdoğan, NATO'yu Türkiye ve Finlandiya ile İsveç arasında tercih yapmak durumunda bırakmamalı, dedi. Terör örgütlerinin yuvası haline gelen Ankara'nın taleplerine olumsuz yanıt veren İsveç'in Türkiye'den NATO üyeliğine onay beklemesi tartışılmaya devam ediyor. Eski NATO Avrupa Müttefik Yüksek Komutanı James Stavridis'in İsveç ile Finlandiya'nın NATO üyeliği onayı ile ilgili sözleri dikkat çekti. Bloomberg için kaleme aldığı analizde Stavridis, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemesinin, savaş suçlusu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e bir armağan olduğunu söyledi. Stavridis, yakında bir noktada NATO üyeleri, eğer İsveç, Finlandiya veya Türkiye arasında bir seçenek yapmamız gerekiyorsa, belki de seçeneklerimizi değerlendirmeliyiz diye düşünmeye başlayabilir. Bu bir hata olur. Türkiye, NATO'daki en büyük ikinci orduya sahip. Aralarında İncirlik Hava Üssü ve İzmir'deki Müttefik Kara Komutanlığı gibi önemli tesislere sahipler, diye yazdı ve şöyle devam etti. NATO'nun Türkiye'nin aktif ve pozitif bir üye olmaya devam etmesine ihtiyacı var. Aynı zamanda Finlandiya ve İsveç'i de eklemeye ihtiyacı var. Kimse ikisi arasında seçim yapmak istemez, bunun olup olmayacağı Erdoğan'a bağlı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.